Sosyal medyada. Arkadaşımızı linçliyorlar. İstersen biraz sahip çıkalım. Hasan Cankaya'nın 2 yıl önce çektiği bir programdaki video bir anda dolaşıma sokuluyor ve de Hasan Cankaya'yı adam asmaca oynamada son kurban Hasan Cankaya olarak sosyal medyada aslanların önüne atılıyor. Öyle bir arena var çünkü biliyorsunuz. Ara sıra biz de oralara itiliyoruz yani. Neden itiliyoruz bilmiyoruz yani. Bir anda böyle kendimizi abuk sabuk bir tartışmanın içinde hiç hayatta denk gelmeyeceğimiz insanlarla bir şekilde laf dalaşının içinde buluyoruz.
Durumu çok özetlediniz. Ben ne söylediğimi bilmiyorum. Yani bir tane gazete alıyor diyor ki bunlar peygamberle dalga geçti, onu yaptı, bunu yaptı diye. Sonra bir anda sosyal medyada biliyorsunuz yani herkesin kendi trolleri var, kendi dünyası var. Bir anda bir site bir şey yaptığında aa böyle miymiş diye hadi bugün de Hasan Can'ı dövelim oldu. Sonra Cumhurbaşkanı Başdanışmanı var, Oktay Saral. O da bir sürü söz söyledi. Velhasıl kelam bugün de Hasan Cankaya'yı dövdüler sosyal medyada ama yani Hasan Cankaya'nın şöyle bir özelliği var Cüneyt Bey. Yani her kesimin sevdiği, her kesimin güldüğü, her kesimin iyi hissettiren bir isim. Yani o yüzden hani ben bu Hasan Cankaya da böyle böyle diyen kimse yok ama sosyal medyada biliyorsunuz, trene biliyorsunuz. Arkanıza kim takılırsa bir laf söylüyorsunuz. Öyle devam ediyor. Ben asla hiçbir inanç ve kutsal değere alay etme amacı taşımadığımı belirtmek isterim. Tüm inançlara, değerlere ve görüşlere saygı benim ve ekibimizin temel prensibi demiş. Bundan sonra daha dikkatli olacağız demiş. Kamuoyunu ifade edelim. Söz konusu hadiseden dolayı da samimi bir şekilde özür diliyorum diyor.
Hasan doğru bir adım atmış.
Evet.
Çünkü biliyorsun bizde hiç kimse özür dilemez. Özür dilemek sanki ayıp, günah, yanlış bir şey gibi olur.